Başkanım hoş geldin. Başkanım ne haber? İyiyiz Allah'a şükür.
Abi hoş sefa geldin. Abi nasılsın?
Sayın İl Gençlik Kolları Başkanımız, Sayın İl Disiplin Kurulu Başkanımız, Sayın İlçe Başkanımız, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı.
AK Parti'mizin Dernekpazarı sekizinci Olağan Kongresi'nde sizlerle birlikte olmanın mutluluğuyla, gururuyla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli büyüğümüz Sadık abimizi de saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bu milli yürüyüşün kesintiye uğramaması lazım. Onun için Dernekpazarı Kongremiz çok önemli. Onun için bu salonu doldurmanız çok kıymetli bizim için. Bugüne kadar durmadan, yorulmadan bu mücadeleyi veren Recep Tayyip Erdoğan'a güç verme, kuvvet verme zamanıdır değerli arkadaşlar. Daha çok çalışacağız, daha çok üreteceğiz, gayret edeceğiz ve bu yolculuk devam edecek inşallah. İnşallah yeni dönemde şu hususu söyleyeyim. Biraz önce kıymetli il başkanım ifade etti. Çok şükür AK Partili belediyelerde, büyükşehir belediyelerinde Trabzon'umuzun güçlü desteğiyle birlikte birinci çıktık. Ve Trabzon'da söylüyorum, ne söz verdiysek adım adım hepsini yerine getireceğiz. Ama bir şey daha söyleyeyim, dernek pazarındayız. Dernek pazarımız büyükşehir belediye seçimlerinde belediye başkanlarına bize yüzde altmış beş gibi rekor bir oy verdi. Onun için de sizlere müteşekkirim. Allah hepinizden razı olsun. Bu bizim için kıymetlidir. Ama sadece bir gurur vesilesi değildir. Aynı zamanda şahsıma ve belediyemize yüklenen büyük bir sorumluluktur. Onun için yeni dönemde değerli belediye başkanı arkadaşımla el ele vereceğiz. Güçlüyüz. Hizmetlerin banisi, eser ve hizmet siyasetinin mimarı Recep Tayyip Erdoğan dimdik arkamızdadır. Onun Ankara'daki yol arkadaşları, mesai arkadaşları, çok kıymetli bakanımız, çok kıymetli milletvekillerimiz, il başkanımız hep beraber biz bunları tek başımıza yapabilecek imkan kabiliyete sahip değiliz. Hep beraber büyük bir destekle dernek pazarımıza, on dört köyümüze, mahallemize ne söz vermişsek rahat olun. Başınızı öne eğdirmeyeceğim ve hepsini adım adım yerine getireceğim. Burada muhtarlarımız var, rahat olsunlar. Köylerimizin yolları betonuyla, asfaltıyla yapacağız. Bir zincirli taş projemiz var. Kentsel dönüşüm projemiz var.
Atık su arıtma projemiz var. Çaykara'yla beraber hepsini adım adım yerine getireceğiz. Bundan dolayı rahat olun. Yeter ki siz, biz hep beraber bu büyük sorumluluğu Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında dimdik durarak yerine getirelim.